Adana Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri yurt dışındaki bazı firmaları ayçiçeği yağı satma vaadiyle 150 milyon lira dolandırdığı iddia edilen zanlıları yakalamaya yönelik çalışma başlattı.
Bir adet çiçek. Çiçek oyuncak çiçek. Boncuk çiçeği.
Bu çerçevede yürütülen soruşturmada savcılıkta 49 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Ekipler Adana merkezli 9 ilde düzenledikleri eş zamanlı operasyonla suç örgütü elebaşı olduğu öne sürülen Sait Y ile oğlu Mehmet T.Y.'nin de arasında olduğu 37 şüpheliyi nitelikli dolandırıcılık ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama iddiasıyla gözaltına aldı.
Altın bilezikler. Yine altın olduğu değerlendirilen bileklik. Yine altın olduğu değerlendirilen.
Adana Adli Tıp Biriminde sağlık kontrolünden geçirilen zanlılar Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Çete lideri şüphelinin villasında ve arabasında yapılan aramalarda ise 5 altın yüzük, 13 altın kol saati, 2 altın tespih, 23 altın bilezik, 16 çeyrek altın, 1 çift altın küpe, 1 alyans, 19 bin avro ve 15 bin dolar ele geçirildi. Operasyonun drone görüntüleri de ortaya çıkarken suçtan elde edildiği değerlendirilen şüphelilerin hesaplarındaki 50 milyon lira ile İstanbul, Mersin ve Şırnak'ta 7 daire, 5 araç ve 763 metrekare arsaya tedbir kararı koyduruldu.